Bir cinsiyetsiz bir ırk mı hedefleniyor?
Şimdi tüm dünyada bir e, dinsizleştirme ve cinsiyet akışkanlığı projesi var. Bu projenin merkezinde evanjelistler var. Evanjelistler e, Hristiyanların en katı Protestan grubu.
Hı hı.
Katoliklerin tam karşısında dünyaya kini, eşcinselliği, deizmi ve ateizmi yaymaya çalışan bir grup. Bu son başkandan bir önceki Trump'ın yardımcısı Pence bir evangelisttir.
Hı hı.
İki tane planı var. Evangelistlere göre Tanrı'nın iki tane planı var. Birinci planı Yahudilerin Kenan diyarına, Türkiye'nin de güney bölgesinde olan Büyük İsrail ülkesine sahip olması.
Vaat edilmiş topraklar diyorlar.
Vaat edilmiş topraklar, arz-ı mev'ud deniyor onların kendi tabirleriyle, arz-ı mev'ud, onlara vaat edilmiş topraklar.
Hı hı.
Dünyada büyük bir kaos olması lazım. Yahudilerin bu Kenan diyarı civarında Türkiye'nin de içinde olduğu toprakları ele geçirmesi gerekiyor. Ki dünyada İsa Aleyhisselam'ı, İsa Mesih'i geri getirebilsinler. Evangelistlere de aynı Müslümanların inandığı gibi İsa Aleyhisselam'ın ölmediğini, gökte olduğunu inanırlar. Dünyada kaos ne kadar fazla artarsa, biz Tanrı'yı onların deyimiyle ne kadar fazla kıyamete zorlarsak, İsa Mesih'in gelişi o kadar hızlanır. Bu yüzden planın bir tanesi Yahudileri Orta Doğu'ya hakim kılmak, ikinci planda İsa Mesih'i getirip kıyametin oluşunu sağlamak ve evangelistler olarak ahirette Tanrımız İsa ile beraber dirilmek. Bu plan üzerine bütün hareketlerini ve hamlelerini artık açık ve aleni bir şekilde yapıyorlar. Dünyada YouTube üzerinden yahut diğer sosyal medya hesapları üzerinden ne kadar pohpohlanan sanatçılar var, ne kadar ahlaksızlığı yaymaya çalışan, küfrü, hakareti yaymaya çalışan az önceki cümleler gibi, eşcinselliği ve cinsiyet akışkanlığını yaymaya çalışan ne kadar proje varsa bunların tamamının merkezinde evangelistler vardır. Diğer masonik tarikatlar, Illuminati falan evangelistlerin bir tık altındadır. Bunlar bir küçük. Liderleri evangelistlerdir. Bütün küresel para baronları evangelistleri de destekler. Para baronlarının dini evangelizmdir. Hristiyanlık falan değil. Biz evanjelistiz derler. Dolayısıyla hepsinin planında, hedefinde ateizmin alabildiğine ateist ve deist olduğu, alabildiğine eşcinsel gay olduğu, nüfusun mümkün olduğu kadar azaltıldığı ve hatta beş yüz milyona kadar, dünya nüfusunun beş yüz milyon ila bir milyara kadar inmesini istiyorlar. Bütün bunların yapılabildiği bir dünya istiyoruz. Sen böyle bir dünya istiyorsun da sen aga ben aga. Bu ineği kim saga? Dünya nüfusu dört milyardan üç milyardan aşağı olursa senin inekleri sağdıracak, senin evine süt getirecek, istediğin kadar paran olsun.
İşte biz, biz elitiz, bu kadar bizim olsun, geri kalan da bizim kölelerimiz olsun. Biz de zaten kıyamet koparsa Mars'ta yaşarız. Öyle planlar, dolu plan var.
Tabii tabii tabii. Plan bu.
<laughs>
Çok fazla fantastik filmler seyrettikleri için mesele bu.
Şey çok ilginç değil mi hocam? Yani kıyamet olursa Mars'ta yaşarız.
Yani nasıl bir <laughs> sığ bir düşünce.
Bakın sadece Samanyolu saçmalık, tam bir saçmalık.
Yani yedi kat semanın indiği bir kıyamette
Sadece Samanyolu galaksisinin dışına çıkamadık. Daha henüz bu galakside
Ay'a gidilip gidilmediği tartışılıyor hocam.
o tartışılıyor. <laughs> Mars'a sadece robot yollayabildiler birkaç sene içinde. Daha Samanyolu galaksisinin hemen yanında Andromeda var. Daha buraya gidemedik. Ve bunun gibi trilyon tane galaksi var.
Bu arada hocam dünya küre mi, düz mü?
Ya subhanallah, onun hakkında bir vaaz yaptım Murat kardeşim.
<laughs> Ona da <laughs> çok yorum geliyor.
Sadece dünya düz mü diye bir vaaz yaptım. Çünkü şu anda gençlerimizi yine buradan da çekmeye çalışan bir kısım var. Ateizme, deizme, eşcinselliğe çekmeye çalışıyor. Bir kısım var dünyanın düz olduğuna ikna etmeye çalışıyor. Kafalarını bulandırmaya çalışıyorlar.
Eline ne geçer ki düz olduğunu ikna etmek istese?
Boş muhabbetlerle, boş tartışmalarla uğraştırırsa hakiki ilmin peşinde koşmasının, koşmasına vereceği zamanı onlar almış olur.
Hı hı.
Bütün mesele burada
Kur'an delilleriyle yuvarlak olduğu ya da
kesinlikle, kesinlikle. Hem Kur'an-ı Kerim hem hadis-i şerifler. Bu sadece bir saat bunun üzerine delilleri anlattım. Dünyanın yuvarlak olduğunu tescillemiş. Hadi ayet ve hadislere inanmıyorsun. Sen bir Müslüman değilsin. Bu kadar uydu çıkmış. Dünyayı tepeden görmüş.
işte onlar şey bir belli bir yer var, oraya kadar çıkabiliyor falan deniliyor.
E, tamam bunu diyorsun. Hadi Amerika'nın uyduları üç tanrıya iman ettikleri için.
Ona da güvenmiyoruz diyor. Nasıl yalan söylüyor diyorlar.
Amerika'nın, Çin'in, Fransa'nın uydularına inanmıyor olabilirsin. Biz uydu attık ya. Şu anda yedi sekiz tane uydumuz var bizim uzayda.
İşte onlar tamamen bir kubbe var onun altında. Onun dışına çıkış yok diyorlar.
Subhanallah, subhanallah.
Ben bir program yaptım. Onda da tabii şimdi konu başka bir yere gitsin de istemiyorum ama bir kubbe şeklinde altı da düz, nerede duruyor dedi. Altında da bir yer var, bir tabaka orada duruyor. Peki güneş ve ay nasıl? Ha şimdi güneş o zaman dünyadan küçük mü? Yani büyük mü? Onu sordum. Gündüz ve gece nasıl oluyor o zaman dedim. Aynen şöyle tarif etti. Kubbe olarak bir dünya düşünün, altı düz, düz yayılmış. Çünkü ayette diyor ya biz yeryüzünü yaydık.
Hı hı.
O ayeti delil oluyor. Güneş ve ay bu şekilde küçük, dünya büyük. Bunlar dönüyorlar.
Subhanallah. Şu fanteziye bak. Çok fazla oyun oynamış. Çok fazla film seyretmiş.
Peki dedim o zaman şey nasıl oluyor? Güneş tutulması, ay tutulması, araya nasıl giriyor dünya? Yani çok belirsizlikler var. Ha, bu araştırıl, araştırılsın. Doğrusu neyse öğrenilsin ama e, altına konulacak deliller de gerçekten bilimsel bir şeyler olsun e, da istiyoruz.